Dünya Kupası elemelerinde Çekya'yı ağırlayan Faroe Adaları, sahadan 2 ila 1'lik galibiyetle ayrıldı. Bu sonucun ardından L grubunda Çekya 13 puanla ikinci sıradaki yerini korudu. Ancak Faroe Adaları 12 puana yükselerek iddiasını açık şekilde ortaya koydu. Olimpiyat Stadı geçiyor. Faroe Adaları'nın 55 bin kişilik nüfusu, Premier Lig'deki 6 stadyumunun kapasitesinden daha az. Ülkemizden örnek vermek gerekirse, Atatürk Olimpiyat Stadı tamamen dolmasa bile Faroe Adaları'nı geçebilir. Olimpiyat Stadı'nın toplam seyirci kapasitesi 77.563 kişi. CERNY ve JURASEK. Tekrar maça dönelim. Faroe Adaları, Çekya'yı 2-1 yenerken golleri Sorensen, 67 ve Egnarsson, 81, kaydetti. Çekya'nın tek sayısı Adam Karabek'ten, 78, geldi. Beşiktaş'tan Cerny mücadeleye ilk 11'de başladı. 87. dakikada çıkarıldı. Yine Beşiktaş forması giyen Jurasek ise süre alamadı.